Merhaba Ayşe.
Merhaba baba.
Bugün ne oynuyoruz?
Bilmem.
Sihirli kutuya bakalım mı?
Evet.
Bugün ne oynayacağımızı sihirli kutu karar versin.
Tamam.
Sihirli kutu gelsin mi?
Evet.
Hadi gelsin bakalım.
Gelsin bakalım.
Sihirli kutumuz geldi.
Evet.
Wow. Acaba bugün ne oynayacağız? Hadi bakalım.
Kalkıp bakayım mı?
Bak bakalım.
İnanamıyorum bakın.
Aa, bugün marketçi mi olacaksın Ayşe?
Evet.
Ayşe Hüma marketçi olmuşsun.
Evet babacığım.
Hadi oyunumuzu oynayalım o zaman.
Oley!
Merhaba Ayşe Hüma.
Merhaba.
Annem benden bir şeyler istedi. Ben büyüdüm ya, artık markete kendim gelebilirim. Sen de istediklerin var mı acaba?
Ben istediğin her şeyi bulabilirsin.
Wow. O zaman ben sana istediklerimi söyleyeyim. Sen sepete koy, olur mu?
Olur.
Şimdi annem bir tane üzüm istemişti ama siyah üzüm. Bir de limon. Bana limonu da yapacak, biliyor musun? Bir de havuç. Çünkü havuç gözlerimize çok iyi geliyor. Ben yiyorum her gün havuç.
Ben de.
Bir de mısır istiyorum. Bu kadar.
Tamam. Koyuyorum. Ben de mısır var. Üzüm de var.
Hı hı. Limon istemiştim. Evet.
Bir de
Bir de havuç istedim Ayşe Hüma. 2 tane koyar mısın? Ben çok havuç yiyorum.
tamam. 2 tane koydum. Yeterli mi?
Yeterli, teşekkür ederim. Şimdi. Wow, Ayşe Hüma, sende dondurma mı var?
Ama dondurmalar yaz için.
Ama şimdi yesem hasta mı olurum Ayşe Hüma?
Evet.
O zaman kek Alayım.
Tamam.
Kek istiyorum ama önce ben bir paramı vereyim. Param yeterse kek alırım. Olur mu?
Olur.
Tamam, sen bana onları hesaplar mısın? Ne kadar para vermem lazım?
Tamam. Hesaplıyorum. Kek hesapladım. Kek hesapladım. Zaten hepsi 5 lira tuttu.
O zaman şey yapayım. Çantama bakayım. Param artarsa kek de alabilir miyim Ayşe Hüma?
Evet, kek aldınız.
Tamam, ben o zaman parasına bakayım. Tamam mı?
Limonata almadınız.
Hayır, limonata istemiyorum. Kek istiyorum Ayşe Hüma.
Aldınız ya.
Tamam, parasını vereceğim. Kek ne kadar?
2 lira.
Tamam, hemen veriyorum. Bir dakika dur, çantamdan çıkarayım paraları. Ayşe Hüma, parayı alır mısın buradan?
Evet bakalım. Safinaz. Bütün eşyalarını koyuyorum sepete.
Tamam Ayşe Hüma, teşekkürler. Kekimi de koymayı unutma, tamam mı? Evde yiyeceğim onu çünkü.
Bunu da böyle buraya koyalım sen. Tamamdır Safinaz, gidebilirsin.
Çok teşekkür ederim Ayşe Hüma. Görüşürüz.
Görüşürüz. Marketimizi kapatıyoruz. Müşterilerimiz gitti. Görüşürüz.